Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, Milliyetçi Hareket Partisi e, İl Başkanımız Ahmet Kurt Bey ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, göreviniz hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah mahcup etmesin. İnşallah Çankırı'mız için hayırlı hizmetler yapmak e, nasip olur diyelim.
Amin. İnşallah cümlemize.
E, başkanım, öncelikle e, göreve yeni geldiniz. E, önümüzdeki süreçle alakalı Milliyetçi Hareket Partisi'nin Çankırı'daki e, hedefleri nedir diye bunu sorsak.
Evet. Yani seçimlere daha epey zaman var. iki bin yirmi üç olarak gördüğümüze göre önümüzde seçim süreci için zamanımız var.
Evet.
Bu zamanı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Mahmut Başkanlarımız, Merkez İlçe Başkanımız onunla beraber istişare bu konuları değerlendiriyoruz. Her zaman yönetim kuruluyla beraber. İnşallah önümüzdeki dönemde belediye bizde zaten bir milletvekilini, belki iki milletvekilini almayı düşünüyoruz. Hedefimiz bu. Allah yardım ederse, konjonktür olumlu olursa, biz de iyi çalışırsak, çalışma gayreti, gayretindeyiz inşallah. E, milletvekili sayımızı artık e, milletvekili sayısını ikiye çıkarmayı en azından ikiye çıkarmayı düşünüyoruz.
İnşallah diyelim. Allah kolaylık versin.
İnşallah.
Peki Ahmet abicim,
Yani önce, önce şunu diyelim, önce bir alıp sonra ikinciyi düşünüyoruz. İnşallah ikisini alırız.
e, inşallah diyelim. Ondan sonracığıma tabii ki on beş yıllık bir aradan sonra Çankırı Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Elbette ki belediyenin M H P'de olması e, sizin için bir avantaj.
Evet.
Çünkü belediye demek e, güç demek.
Yerel iktidar demek.
E, yani onun için e, işiniz biraz daha kolay olabilir diyebiliriz bu hususta. Peki Ahmet abicim, e, Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı oldunuz. Bazı haber sitelerinde şöyle bir haber çıktı. Ya işte delegenin işte üçte biri oy kullandı falan gibilerinden, bunun aslı astarı var mı diye sorsak.
Şöyle, bu pandemi sürecinde bütün partilerde olduğu gibi bizim partilerimizde de, de delege sayısının çok fazla olması diye özellikle şey yaptık. Yani salonun müsait olmaması nedeniyle, işte malum koltuk oturuşu üzer nedeniyle böyle bir sıkıntı oldu.
Evet. Zaten boştu.
Tabii tabii. Ama gelen, teveccüh eden yukarılar falan da doluydu. Yani salonda, bahçede, dışarıda sıkıntı olmadı.
Evet.
Yani kalabalık, böyle bir şölen havasında güzel bir kongre geçirdik. Ama eleştirmek istenirse eleştirilebilir.
Yani her yönden eleştirmeye müsait.
Yani tabii tabii yani delegelerle görüşülebilir veyahut da bu konuda bize, bizim için bir anlam ifade etmiyordu. Yani anlam ifade etmiyordu derken e, az denmesinin, yoksa biz aslında delegelere gidip herkes gelsin şöyle böyle diyemedik mecburen. Hatta delege sayısını bilerek sınırlı tuttuk.
Evet.
Yani pandemi sıkıntısı nedeniyle. Devlet, devletimizin de zaten bu anlamda biliyorsunuz çalışmaları var.
Ahmet abi, evet, e, Sayın Başkanım, e, şey soralım. Kaç yıldır e, siyasetin içerisindesiniz, siyasetle meşgulsünüz diye sorsak. E, gerçi önceden bir e, yapmış olduğumuz sohbette ülkü ocaklarında çay ocağından başladım ben bu işe falan dediniz ama e, böyle bir geçmişi biraz anlatırsanız, kaç yıldır e, siyasettesiniz?
Evet. Eyvallah. Eyvallah.
Ülkü Ocaklarında, M H P'de kaç yıldır hizmettesiniz diye sorsak ne dersiniz?
Yani ben iki bin on beş yılında, on beş yaşında Çankırı'ya geldim.
Evet.
E, sene bin dokuz yüz yetmiş beşti.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri ülkücüyüm hasbelkader, çok şükür. Öğrencilik yıllarında bu hareketin içerisinde bulundum. İşte bu, bu şeyi çok eskitmek istemiyorum aslında. Çok da öne çıkarmak istemiyorum.
Evet.
İnsanlar yanlış anlaşılabilir, yanlış anlayabilir ama o günden beri ülkücüyüm inşallah. iki bin on yılında emekli oldum. iki bin on yılında emekli olduktan sonra o gün konjonktür nasip etti. İlçe başkanı oldum. Merkez ilçe başkanı oldum.
Evet.
Ee, bir sonraki kongrede de Mahmut Başkan'a devrettim işte. Kongreye kadar bekledik.
Evet.
Kongre sonucunda hani birisi az geldi gitti falan konular olduğu için söylüyorum. İlk kongrede de e, çoluk çocuğumun İstanbul tarafında okuması nedeniyle o tarafa göç etmek durumunda kaldım.
Evet.
E, dolayısıyla o günden beri biraz ara vermek durumunda kaldım ama Milliyetçi Hareket Partisi'nden, Ülkücü Hareket'ten, siyasette hiç kopmadım. Öğren, e, öğrencilik yıllarında, öğretmenlik yıllarında, e, memur sendikalarında, işte S T K'larda hep Ülkücü Hareket'i temsil etmeye çalıştım. Bu hareketin içerisinde bulundum. Çizgimizde çok şükür hiçbir kırıklık olmadı bugüne kadar. İyi ki olmamış. Çoluk çocuğuma miras bırakabileceğim belki de benim için anlamlı olan çok az şeyden bir tanesidir bu da. Bununla da gurur duyuyorum.
Peki başkanım, e, Çankırı'yı nasıl görüyorsunuz? Çankırı siyasetini nasıl görüyorsunuz? Yani e, bayağı uzun bir zaman sonra tekrar M H P'de yönetime geldiniz. İl başkanı olarak e, Sayın Merkez İlçe Başkanımıza keza öyle. E, şunu diyebilir miyiz? M H P deneyimli isimlerle tekrar yola devam ediyor diyebilir miyiz? Yani eski deneyimli,
Yani onu demek isterim ama onu derken e, eski arkadaşlarımı rencide etmek istemiyorum.
yok o açıdan sormadım ben.
Yani evet, yani bütün arkadaşlarım
Ama deneyimli isimlerle yola devam ediyor.
yani öyle diyebiliriz belki.
Görünen o.
E, iyi bir kadro oluşturduk. Yönetim kurulu üyelerimize güveniyorum. Merkez ilçe de öyle. E, İnşallah iyi çalışmalar olacak. Çankırı siyaseti güzel. Yani ilk e, demecimizde böyle olumsuz şeyler söylemek istemem. Kimseye kırmak, şey yapmak.
Evet.
Çünkü biz öyle bir iddiayla geldik.
Peki başkanım şöyle bir şey soralım. Sizi de fazla yormayalım.
Estağfurullah.
Şimdi siyaset söylem üretmek.
Eyvallah.
Söylem üretmeyen, fikir beyan etmeyen bir siyaseti siyaset olarak görmek de biraz imkansız.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Hani e, yerelde siyaseti canlandıracak, gündemi belirleyecek söylemleri e, ortaya atacak mısınız veya konuşacak mısınız diye sorsak.
Tabii tabii biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar noktasında iddialıyız zaten. Yani bu, ben tabii e, genel konjektür anlamındaki sözleri genel merkezimiz takdir eder.
Evet.
Yani o konularda ben ülke siyasetine karışma değil de elbette konuşuruz ama onun takdiri genel merkezimiz yapar zaten.
Ülke siyasetine karışmayız ama yerelde
Ben ancak Çankırı ile ilgili konuşabilirim. Çankırı'da da iddialıyız Milliyetçi Hareket Partisi olarak. İnşallah iyi çalışmalar içerisinde olacağız. Ekibimize güveniyoruz, arkadaşlarımıza güveniyoruz. Dostluk, tesanüt, kardeşlik duygularını ön plana çıkararak, insanları kırmadan dökmeden, hiç kimseyi ama hiç kimseyi muhalefet değil, onları da kırmadan dökmeden iyi bir siyaset üretmeyi düşünüyoruz inşallah.
evet. Yani ülkücü hareket e, harekete geçecek diyebilir miyiz?
Eyvallah. Ülkücü Zaten hareket.
Hareketli.
Biraz daha hızlansın inşallah.
<laughs> Biraz daha harekete geçecek o zaman.
Ama bunu herkesle beraber yapacağız.
Evet.
Yani sadece biz işte arkadaşlarım grup olarak değil, herkesle beraber, hatta muhalefetle beraber, onları da dinleyerek, onları da gezerek, onlarla da sohbet ederek, gönüllerini alarak, birlik beraber. Önemli olan bizim için Çankırı. Çankırı'nın iyiliği, Çankırı'nın iyiliği için ne yapabilirsek biz onu kendimize ödül inşallah.
İnşallah diyelim. Ee, başkanım Allah razı olsun. Dediğim gibi Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah gücünüz kuvvetinizle birlikte memlekete hayırlı hizmetleri yapmak nasip olur.
İnşallah.
Zaten deneyimli bir isimsiniz.
Estağfurullah.
Ee, soyadınız Kurt.
Eyvallah.
Ondan sonracığıma o da sıkıntı yok.
Onlar da hikmetimiz yok.
Ee, sizin buradan Çankırı halkına söyleyeceğiniz, ülkücü camiye söyleyeceğiniz herhangi bizim unuttuğumuz bir şey var mı diye sorsak.
Biz Çankırı'yı seviyoruz. Ülkücüler Çankırı'yı seviyor. Birlik, beraberlik, kardeşlik duyguları içerisinde inşallah önümüzdeki dönem sürecimizi tamamlarız. İnşallah iki tane milletvekilini alırız. Belediye de zaten e, bizim inşallah. Önümüzdeki dönem onu da hallederiz. Bu süreci sağlıklı, sıhhatli bir şekilde, olumlu bir şekilde tamamlarız inşallah. Herkese başarılar, herkese hayırlı olsun.
İnşallah diyelim. Ee, başkanım bitirmeden son bir soru sorayım inşallah. Ee, gördüğünüz en büyük sorun Çankırı'da ne?
Çankırı'da bir dağınıklık var. Yani insanlar bir araya gelmemiş gibi sanki benim gördüğüm.
Evet.
İnşallah o da düzelir. Bunda bizim de katkımız olursa seviniriz.
İnşallah diyelim.
Bütün siyasette sadece biz, bizde, bizde fazla değil zaten.
Başkan
Yani ülkücü harekette değil de genel bir siyaset, Türkiye siyaseti Çankırı'ya da yansımış. Böyle iktidar muhalefet arasında böyle bir kırgınlık var gibi sanki. İnşallah o da düzelirse bu işler de daha rayına girer diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Başkanım tekrar hayırlı olsun göreviniz. Ee, sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Bize değerli vakitlerini ayırdınız.
Estağfurullah.
Kolay gelsin diyelim. İyi günler.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Sağ olun.
Eyvallah.